Daha az seviyorum seni. Giderek daha az. Unutur gibi seviyorum. Azala azala. Aramızda uzaklığın karanlığında. Geceler kısalıp, gündüzler uzuyor öyle olunca. Daha az seviyorum seni. Kendini iyileştiren bir yara gibi. Daha az ve zamanla. Sen geceyi tutuyorsun, ben nöbetini. Uzak dağ kışlalarında görmüyoruz birbirimizi. Usul usul sisiniyor, kopmuş yollara. Işığı hafif, uykusu ağır koğuşlarda ...üzerini örtüyorum senin. Bir çığ gibi büyüyorsun rüyalarımda. Sevgilim, sevgilim. Yıldızları daha büyüktür bazı gecelerin. Nebet kadar yalnızken öğreneceksin bunu da. Artık daha az seviyorum seni. Unutur gibi, ölür gibi daha az. Yeniden ödetiyorum kendime onca aşkın öğretemediğini kolay değildi. Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden imtihan etti beni. Bir tek gece vardır insanın hayatında, ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, buzak ol ama bir daha görme beni.